Selamun aleyküm arkadaşlar. Tekrar geldik. Nereye geldik? Ada Hastanesi'nin önüne, kumsala geldik. Arkadaşlar bu ara çok güzel levrek yapıyor. İstavrit yapıyor. Allah mı söyletti, levrek mi alacağız, ne yapacağız? Onun için geldik. Hava da güzel. Millet erkenden geliyor buralara. Güzel istavrit yapıyor buralar şu ara. Onun için arkadaşlar varken alalım. Avlak alanında görüşürüz arkadaşlar. Bize rast gelsin, size iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar şöyle açık yeşil bir renk kullanacağım bugün. Şöyle bir şey deneyeceğiz şansımızı. Arkadaşlar Bismillah diyerek atışımıza başlıyoruz. Halkaları kontrol ediyoruz. Makinemizi kontrol ediyoruz. Bu şekilde akıntı da var. Şöyle sağlı direkt önüme attım. Haydi bakalım, bize rast gelsin, size iyi seyirler arkadaşlar. Ali dayımız atar atmaz fasulyeyi aldı arkadaşlar.
Kapına su koydu ha.
Olur Ali dayı. Dün böyle su koyarken firar etti adam.
Ha?
Firar etti su koyarken. Vallahi billahi. Oh, su da çok güzelmiş. Evet. Siftahı yaptım arkadaşlar. Şöyle iki tane. Ali Baba. Bak az. Bak.
Güzel güzel, tamam.
Şu renge de o.
Tamam sen atını da ben bulayım.
Tamam sen at bakayım, devam et de bu renk iyi yani. Daha atar atmaz vurdu ya. Balık mı geçiyordu önümüze, ne yapıyordu?
Evet. Arkadaş geldi.
Akşamdan mı getirdin?
Arkadaş geldi bunlara. Alo Mehmet abi bir avuç yap bakayım ne kadar. İyi, daha güzelmiş. Uzak mesafede değil mi?
Güzel.
Oo, şu iyiymiş ya. Güzelmiş.
Oğlum onun zevkine baksan var ya.
Ay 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 ne kadar oynuyor. <laughs> Anlaysız ya. Hoş geldin. Bizimkiler hep mefta olmuş ya. Hatta yok muydu?
Yok, belki geliyor.
Vallahi iyi ki gelmemişim ha.
Ekibin geliyor.
Ama anlıyorum daha var gibi dedim daha. He? He. Bugün
Selamünaleyküm.
aleykümselam. Bugün Jortingen. Samet.
Gelme diye o zaman.
Aldığımız avda 4 tane balık.
Yok gelme.
Ali dayı nerede?
He?
Ali dayım nerede?
Ali de yavru da.
Üçünü de yeni çektim ya zaten.
İkisini, bir tanesini çektim yine.
Ee?
Getirdin mi lan bir şey?
Abi sen benden istersin, ben sana getirmez miyim?
Acayip karnım acıktı ya Samet.
Sana en güzel yerden aldım ben.
Bu mu?
En kalitelisinden aldım sana.
Bu mu?
Tabii.
İşemeye gitmiştir bak.
O aldım bir şeyler.
Ya onunki de bu kadar varmış ya.
Allah Allah.
Gene av en çok av aldı bak.
O biliyor canım işi. Rast gelsin dayı.
Bir de onun sağındaki aldı bak. Arkadaşlar bu klipsleri 2-3 avda bir değiştirmek lazım. Şimdi buradan geçirdim. Arkadaşlar görünüyor mu? Bir daha geçirdim.
Şöyle bir yuvarlak çıktı arkadaşlar. Buraya parmağımızı koyduk. Şöyle tuttuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedik. Şu tuttuğumuz yerin içinden çektik arkadaşlar. Şurayı da biraz ısladım. Şimdi burayı çektim arkadaşlar. Kalın kısmı. Yani bedeni. Kalın kısmı değil. Şuradan makasımızı da alalım. Fazlalık yerimizde şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Olay budur. Yani hep aynı şeyi kullanmayalım. 2-3 ay avda bir şu klipsleri değiştirelim arkadaşlar.
Hocam.
Ne yaptın?
Ali dayım aldı.
Mehmet abim bak görüyor musun ne güzel. Tertemiz iş. Yengeme de iş bırakmadı. Değil mi Mehmet abi? Temizledin hayvanları. Tabii ya, olay bu ya. Sabah geliyorsunuz mu? He?
Ya doğru atacak sen nereye atıyorsun?
Direkt attım daha. Sen de atışımı beğenmiyorsun ya.
Ben de atıştan geldim diyorsun ya. Sen tam diyorsun ya. Hiç vuramamışsın ya. Tam sana bak.
Olur mu ya? Direkt karşıma attım ne güzel işte.
Nokta atış yapman sen. Nokta.
Neymiş? Soner balıktayım. Soner balıkta da balık yok.
Ama balık yok.
Balık yok.
Ama balıkta da balık.
Lan bir tane misin be? Bir tane misin be? Hayret bir şey ya. Bırakayım mı?
Yok biraz dur. Sadece bir iğne sakın.
Ne kadar küçük ya.
Dur. Bırakma diyorum ya.
Bırakmayayım. Yeğenim. Yeğenim. Yavrum kamışa bak, kamışa bak, kamışa ne oldu bak. Ay yavrum bugün var ya rekor kırdım ha. Bu rekorum bugün. Vallahi billahi bu rekorum bugün. Bugün ilk defa böyle bir şey aldım.
Bugün uğraşma dolmadı abi ya.
He?
Nasıl yapma doldu abi?
Ya dolacağı varsa doluyor Samet, ne bileyim ben.
Abi benim abi gene yetişti ya.
He?
Ağızlar hep yetişti.
Yok lan dolacağı varsa doluyor ya.
Yakına atıyor. Dün de öyle olmadı mıydı? Hatırlamıyor musun?
Şöyle yapıyorum baksana aldığı zaman. Yan var balık.
Aha aynen. Uzatma uzatma, yakın at. Vay yavrum vay be. Vay yavrum vay be. Salkım salkım söğüt.
Aynen öyle balık yok yani.
Balık yakında uzakta değil ya.
Ben ne dolduramıyorum ne dolduramıyorum. O işi bir çözüm bulmam lazım. Vurduğu yeri buluyor.
Vallahi Samet. İpten de olabilir ha.
Ben sanmıyorum. Zaten benden başka hiç kullanan yok herhalde abi, var mı?
Hiç.
Senin de mi Mehmet abiyle?
Hiç yok.
Kaç tane balık yok.
He?
Yine en mantıklı ileri atıp çekerek gelmek lazım.
Samet çok yakında balık. Çok yakında balık.
İleri atıp çekerek gelmek.
Çok.
Yapın abi zor bakalım.
Ay taktık mı ya? Gene mi taktık ya? Arkadaşlar. Ha bunu bir halledin daha. Temin gene şey yaptı ya. Ha, aynen aynen. Biz arkadaştan şey yapıyoruz çok.
Oğlum bu nasıl oldu ama abi? Ne oldu lan?
Sende mi var?
Ava ona takıldım
Keyfin olmadı.
Biraz.
abi. Sakin.
Az bir nerede?
Bilmiyorum ha.
Bir ne oldu? Az bir saniye. Çok da şey yapamadım ama şöyle mi? Aha şöyle bak. Ah.
Niye ya?
Bakayım şöyle. Çok ileri atmadım. Ha oraya attım bakayım.
Bir tane balık vardı kaçtım abi.
He?
Bir tane balık vardı abi.
Kaçtı mı?
Abi buradan vurmaya başladım. Biraz daha bir balık.
Balık yakında vuruyor Samet.
Balık ucunda.
He?
Balık ucunda.
Takıldı mı?
Balık var ucunda.
Şey yapar ya. Hafiften zorla çıkıyor. Benim bende de oldu öyle.
Ne yapacağım abi? Bir tane balık çıkar.
Allah Allah Samet. Çok yakında balık.
Abi yakın işte.
Hep yakında balık.
Balıklarla beraber götürdüm ya. Vay anasını.
Gitti mi? Kamışa bak, kamışın ucuna, kamışın ucuna bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan çek çek şöyle.
Ne oldu abi?
La arkadaş biz hep bu çocukla takıyoruz ya. La yeğenim ben anlamadım bu işi ya. 3 oldu valla. Bu benim. Bak. Fazla bir yer gitmedi ha. Bak. Tamam. İyi sende de var. He? Sorma ya. Ulan arkadaş.
Gençler. Vallahi Samet dibimizde balık.
He?
Dibimizde balık. Kondik atıyorum direkt. 10 metre.
Ha böyle kondik.
Ha? Ciğerim gene mi taktık ya? Çek şöyle.
Ömer abi alınır bu.
Oy yavrum bu alınır alınır kocaman.
Abi alıkonur. Benim bir karışım.
Ay maşallah. Ara şeye mi takıldı la bu?
Abi yere takıldı ya benim şey.
He?
Dipteydi olta. Bak gitti, görüyor musun benim takım komple?
Allah Allah. He?
Görüyor musun abi? Kurşun burşun denizin içinde.
He.
He he.
Gayet iyi lan maşallah.
Bunu nasıl tutacağım ben elimde?
Nasıl bu tutacaksın? Çıkarttı mı ağzını? Bak nasıl sinirleniyor görüyor musun?
Çıkarttı.
Çıkarttı mı?
Abi denize kaçırma. Çıkarttı.
<laughs> La yok oğlum denize niye kaçsın? Bak şuraya görüyor musun?
Ver. Heh. Ver de bana bir resmini çek.
<laughs>
O ne o?
Allah Allah maşallah lan.
Bir resmini çeksene ha.
Biraz.
Oho. Ömer.